Bir Ramazan günü Nasreddin Hoca köy meydanında büyük bir iftar hazırlığı yapıyordu. Ama bu iftar diğerlerinden farklıydı. Çünkü o gün köyde yaşayan farklı inançlardan insanlar da davetliydi. Hristiyanlar, Museviler, Ermeniler, Süryaniler. Köylüler şaşkınlıkla sordular: "Hoca, bu iftar Müslümanlar için değil mi? Diğer dinlerden insanlar neden davetli?" Nasreddin Hoca gülümsedi ve dedi ki, "Ramazan sadece oruç değil, gönül sofrasıdır. Allah'ın verdiği nimetlere teşekkür etmek için kalpler birleşiyorsa, inançların rengi fark etmez. Aynı sofrada oturabiliyorsak, insanlığın en güzel ibadetini yapıyoruz demektir." Akşam olduğunda büyük bir masa kuruldu. Herkes yanında getirdiği yemekleri paylaştı. Bazısı dua etti, bazısı tebessümle sessizce bekledi. Güneş battı, ezan okundu. Nasreddin Hoca hurmayla orucunu açtı, herkes de sohbetle gönlünü açtı. Gece boyu kahkahalar, hikayeler ve dostluklar paylaşıldı. O günden sonra herkes şunu söyledi: "Birlikte yenen iftar sadece karınları değil, kalpleri de doyurur." Hikayeden çıkan ders: Ramazan sadece Müslümanlara değil, insanlığa ait bir rahmet ayıdır. Farklı inançlar bir sofrada buluştuğunda dünya daha barışçıl bir yer olur. İftar yalnızca bir öğün değil, birlik ve sevgiyle kurulan bir köprüdür. Bu iftar sadece bir yemek değil, insanların kalplerini birleştiren barış ve sevgi dolu bir anıydı. Her bir bireyin kalbinde bu paylaşımın sıcaklığını hissetmesi, gelecekte daha güzel günlerin habercisi oluyordu. Birlikte geçirilen bu anların kalplerde bıraktığı sıcaklık, her geçen gün daha da büyüyecek ve insanlığı birbirine daha da yakınlaştıracaktı. Ramazan'ın getirdiği dostluk ve paylaşım ruhu, köydeki her bireyin hayatında bir değişim yaratıyordu. Her birey, birlikte olmanın ve paylaşmanın ne kadar değerli olduğunu anladı.